Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ila Allah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ila Allah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve tevaffana ve ente radin minna ya Rabbel alemin. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna salatana ve siyamana ve kıyamana ve duaana ya Rabbel alemin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena afriğ aleyna sabran ve sebbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Kıymetli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, Rabbim Ramazan-ı Şerifimizi bereketli eylesin, hayırlı eylesin. Allah'a yaklaşan kullarından eylesin, günahlardan kaçınanlardan eylesin. Ali İmran suresi yüz doksan ila yüz doksan dördüncü ayetlerini bugün sizlerle kardeşlerim okuyacağız. Anlamına bakacağız. Bu ayetler üzerine konuşacağız. Şöyle ben bir tilavet etmek istiyorum. Rabbim müstefid olanlardan eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi mulkus semavati vel ard. Vallahu ala kulli şeyin kadir. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil elbâb. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Rabbena inneke men tudkhilin nâra fekad ahzeyteh ve mâ lizzâlimîne min ansâr. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu en aminu bi rabbikum feamennâ. Rabbena faghfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, bak Ali İmran suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti celilesinden başladık okumaya. yüz doksan dördüncü ayete kadar tilavet ettik. Alemlerin Rabbi Allah bu ayetlerde şöyle buyuruyor. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerin ve göğün mülkü Allah'ındır. وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Muhakkak ki Allah'ın gücü her şeye yeter. İnne fî halqis semâvâti vel ard. Şüphesiz yerin ve göğün yaratılışında وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ gecenin ve gündüzün dönmesinde, değişmesinde لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ şüphesiz düşünenler için, akledenler için, akıl sahipleri için ayetler vardır. Geceyle gündüzün deveran etmesinde, yerle göğün yaratılışında düşünenler için, akledenler için, aklını kullananlar için ayetler vardır. Ellezine, o inananlar, yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim. Ayakta Allah'ı zikrederler, oturarak Allah'ı zikrederler ve yanları üzeri istirahat ettiklerinde yanları üzeri ve alâ cunûbihim, yanları üzeri Allah'ı zikrederler. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Yerin ve göğün yaratılışı hakkında tefekkür ederler.
Ve şöyle derler. Rabbena, ey Rabbimiz, ma halakte hâzâ batile. Ya Rabbi, sen bunu başıboş yaratmadın. Sübhaneke, seni bütün eksikliklerden, noksanlıklardan tenzih ederiz. Fakina azâben nar, bizi cehennem azabından koru. Rabbena, ey Rabbimiz, inneke men tudkhilin nâra fekad ahzeyteh. Ey Rabbimiz, sen kimi ateşe attınsa, cehenneme soktuysan o kaybetmiştir. وَمَا لِلظَّالِم۪ينَ مِنْ ansar. Şüphesiz zalimler yardımcı değillerdir. Kime yardımcı değillerdir? Müminlere, İslam dinine, Allah'a ve Resulüne yardımcı değillerdir. Rabbena, ey Rabbimiz, innena semi'na munadiyen, şüphesiz bir, biz bir münadi, bir çağıran işittik. Yunadilil iman, imana çağıran bir kişinin çağrısını işittik. En aminu bi rabbikum, Rabbinize inanın diye bir münadinin, bir çağıranın çağrısını işittik. Feamenne, ya Rabbi iman ettik. Rabbena, ey Rabbimiz, fagfir lena zunubena, bizim günahlarımızı bağışla. Ve keffir anna seyyiatina, ve bizim kötülüklerimizi ört. Ve tevaffena ma'al ebrar, bizi iyilerle beraber vefat ettir. Bizim canımızı iyilerle beraber al. Rabbena, ey Rabbimiz, ve atina ma vaadtena ala rusulik, ey Rabbimiz, Resullerine ne vaat ettiysen onları bizlere ver. Ve la tuhzine yevmel kıyameh, kıyamet günü bizleri zarara, ziyana, hüsrana uğratma, bizleri üzme. İnneke la tuhliful mi'ad, şüphesiz sen vaadinden dönmezsin ya Rabbi. yüz doksan dördüncü ayetler yüz doksan birden başlıyor. Bunlar dua ayetleri. Bunlara kardeşlerim bir kenara yazalım. Dilimiz döndüğü kadar bu dua ayetleriyle Allah'a yalvaralım. Ey Rabbimiz, biz bir çağıranın Allah'a iman edin diye çağrısını işittik de inandık. Ya Rabbi günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, bizi iyilerle beraber vefat ettir. Bizim canımızı iyilerle beraber al. Bu şekilde dua ayetleri var. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ, Rableri onların duasını kabul etti. Dedi ki enni la udi'u amele amilin minkum min zekerin ev unsa. Ben sizden kadın olsun erkek olsun hiç kimsenin amelini boşa çıkarmayacağım, kaybetmeyeceğim. Ba'dukum min ba'd, bazılarınızın. Fellezine haceru, sizden hicret edenler, Ve uhricu min diyarihim, ve yurtlarından, vatanlarından zorla çıkarılanlar, ve uzu fi sebili, benim yolumda zarara uğratılanlar, ve katelu, benim yolumda cihad edenler, ve kutilu, benim yolumda öldürülenler, leukeffiranne anhum seyyiatihim, ben onların günahlarını, kötülüklerini örteceğim. Ve leudkhilennehum cennetin tecri min tahtihel enhar, ve onları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacağım. Sevaben min indillah, işte Allah katından bir mükafat. Vallahu indehu husnus sevab. Allah katında en güzel mükafatlar Allah katındandır. Allah katındadır. Buraya gelmişken Ali İmran suresini bitirmeye dört ayet var. Sohbetimizi bununla devam ettirelim kardeşlerim. Ey Muhammed, La yegurranneke tekallubul lezine keferu fil bilad. Kafirlerin, inkarcıların şehirlerde dolaşmaları seni aldatmasın. Meta'un qalilun, onlara az bir müddet vardır. Sümme me'vahum cehennem, sonra onların varacağı yer cehennemdir. Ve bi'sel mihad, orası ne kötü bir gidiş yeridir, ne kötü bir yerdir. Lakinillezine ettekav rabbehum, ancak Rablerine karşı saygılı olanlar, takva içerisinde olanlar, onlar için lehum cennetun tecri min tahtihel enhar, altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. Halidine fiha, onlar orada kalacaklardır. Nuzulen min indillah, bu mükafat Allah tarafından indirilmiştir. Ve ma indallahi hayrun lil ebrar, şüphesiz Allah katında iyiler için hayır ve güzellikler vardır. İyilik vardır. Ve inne min ehlil kitabi, şüphesiz kitap ehlinden lemen yu'min billah, lemen yu'minu billah, Allah'a inananlar vardır. Ve ma unzile ileykum, size inanan, size inan Kur'an'a inananlar vardır. Ve ma unzile ileyhim, kendilerine inen kitaplara da inananlar vardır. Haşiine lillah, onlar Allah'a karşı samimilerdir. La yeşterûne bi âyâti leysemenen qalîle, onlar Allah'ın ayetlerini az bir pahaya satmazlar. Ulaike lehum ecruhum inde rabbihim innallaha seri'ul hisab. İşte onların mükafatları Rableri katındadır. Allah hesabı görendir. İnsanların iyilik ve kötülüklerine karşın onların hesabını gören Allah'tır ve seri bir şekilde innallaha seri'ul hisab, ve bu hesabı da seri bir şekilde görendir.
Her surenin kıymetli kardeşlerim son ayetleri derin mana taşır ve noktayı koyar. Ali İmran suresinin iki yüzüncü ayeti Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, isbiru, sabredin, ve sabiru, sabırlı olun, sabra devam edin, ve rabitu, Allah yolunda ribat edin, vettekullah, Allah'tan sakının, Allah'a saygılı olun, Allah'a karşı takvalı olun, leallekum tuflihun, ki kurtuluşa eresiniz. Ey iman edenler, sabredin, sabre sebat edin, Allah yolunda cihad edin ve Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz. Ali İmran suresi yüz seksen dokuz ila iki yüzüncü ayetler bu şekilde bizlere mesaj veriyordu kardeşlerim. Kıymetli müminler, değerli Müslümanlar, Ramazan ayının hikmetli, Ramazan ayının bereketi üzerimize yağmur gibi yağıyor. Hamdolsun bugün üçüncü orucumuzu tuttuk. Mukabelenin üçüncü cüz'ünü okuduk. Kur'an'ın üçüncü cüz'ünü okuduk. Böyle Rabbim bizleri Kadir Gecesi'ne ulaştırsın, eriştirsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Kale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İzâ câe Ramazânu futihat ebvâbul cenneh ve gullikat ebvâbun nâr ve suffideti'ş şeyatîn. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincirlere vurulur. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır. Bu ne demek? Ramazan ayında vefat eden bir mümin inşallah cennete girecektir demektir. Cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve وَصُفِدَتِ şeyatin, şeytanlar prangalara, zincirlere vurulur. İnsanların, Müslümanların Ramazan ayında suç işleme oranları düşer. Niçin? İnsanlar oruç halinde, insanlar kendi dertlerinde bir manada açlık imtihanıyla imtihan ediliyorlar. Oruçları, oruçlarından dolayı bir şey yemiyorlar, içmiyorlar. Bundan dolayıdır ki suçlar azalıyor. İnsanlar oruçlu oldukları için imana daha yakın oluyorlar, İslam'a daha yakın oluyorlar. Suç işlemekten kendilerini alıkoyuyorlar. Kıymetli kardeşlerim, üç ayların başında bizler dua etmiştik. Demiştik ki Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bizler için bereketli eyle, bizleri Ramazan ayına eriştir, ulaştır diye dua etmiştik. Rabbimiz dualarımızı kabul etti. Şimdi Ya Rabbi bizi Kadir Gecesi'ne eriştir, ulaştır. Kadir Gecesi'ni de hakkıyla ihya etmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi diyerek dua edelim. Ya Rabbi bizleri Kadir Gecesi'ne erişenlerden, Kadir Gecesi'nde de günahlarını affettirip seksen yıl ibadet sevabı kazananlardan olmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi oruçlarımızı, Teravih namazlarımızı, vakit namazlarımızı, Ya Rabbi zekatlarımızı, şimdiden vereceğimiz fitrelerimizi, Ya İlahel Alemin sadakalarımızı dergâh uluhiyetinde kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi senin affına muhtacız. Bizi affetmeni istiyoruz. Senden başka gidecek bir yerimiz yok Ya Rabbi. Senden başka dua edecek kimsemiz yok Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin dualarımızı kabul eyle. Bizi sana layık bir kul, Hazreti Muhammed Mustafa'ya layık bir ümmet eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Rabbi semavat vel aradin, tuttuğumuz oruçlar hürmetine, kıldığımız namazlar hürmetine bizleri senden başkasına muhtaç eyleme Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Rabbi semavat vel aradin, başta ülkemiz olmak üzere bütün dünyamızı bu salgından, bu hastalıktan bertaraf eyle. Bizleri bu salgından, bu hastalıktan koru ya Rabbi. Bu hastalığa düçar olmuş, bu hastalıkla imtihan edilen kardeşlerimiz varsa onlara Ya Rabbi acil şifalar nasip eyle. Ya İlahel Alemin ve Ya Rabbi semavat vel aradin, hastane köşelerinde veya evlerinde hasta olmuş, hastalıklarına çare arayan, şifa bekleyen kardeşlerimize şifaları ihsan eyle ya Rabbi. Bizim de maddi ve manevi hastalıklarımıza şifalar ver. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Lillahi Teala ve li Rasulihil Fatiha.